Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kaynaklardan seçtiğim yeni nesil ve güzel soruları çözmeye devam. Benzeri MSÜ sınavında gelmişse sorumuza bakalım. Kerem annesinden habersiz bir deney yapmaya karar verir. Masa üzerindeki örtüyü hızlıca çekerek bardakların olduğu yerde kalmasını sağlamayı hedefleyen Kerem masa örtüsünü şekildeki gibi kendisine doğru çeker. Bu işlem sonucunda bardaklar bir miktar hareket eder ancak yere düşüp de kırılmaz. Buna göre 1. Bardaklar etkileyen sürtünme kuvveti eksi x yönündedir. 2. Bardaklar masa üzerinde artı x yönünde hareket etmektedir. 3. Bardaklar masa örtüsünün sürtünme kuvvetine çok kısa süre maruz kaldığı için fazla hareket etmemiştir. Yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar masa örtüsünün üzerinde bardağı üst üste olan cisim gibi düşünebiliriz. Şurada bir tane cisim arkadaşlar ve bunu bu tarafa doğru F kuvvetiyle çekiyoruz. Bunun üzerinde bir cisim ki burada arkadaşlar bardaklar var. Üst üste olan cisimlerde aradaki sürtünme kuvveti her iki cismi de etki eder. Etki tepki kuvveti gibidir ama yönleri tabii ki zıttır. Peki F kuvvetiyle bunu bu tarafa doğru çekince örtüye bu tarafa doğru hareketin ters yöne doğru bir sürtünme kuvveti etki eder. Peki yukarıdaki bardağa üstteki cisme etki eden sürtünme kuvveti aynı büyüklükte ama ters yönde bu tarafa doğrudur. Yukarıdaki sistem cisim bardaklar olduğu için bardaklar eksi x yönüne doğru hareket eder. Peki buna göre hangileri doğrudur? 1. Bardakları etkilenen sürtünme kuvveti eksi x yönündedir. Arkadaşlar birinci ifade doğru. 2. Bardaklar masa üzerinde artı x yönünde hareket etmektedir. Artı x yönüne değil arkadaşlar eksi x yönünde ki bardakları etkilenen kuvvet sadece sürtünme kuvvetidir. O kuvvetin etkisinde birazcık eksi x yönüne doğru hareket eder. İkinci ifade yanlış. 3. Bardaklar masa örtüsünün sürtünme kuvvetine çok kısa süre maruz kaldığı için fazla hareket etmemiştir. Eğer arkadaşlar süre daha uzun olsaydı, yavaş çekseydi masa örtüsüyle bardaklar birlikte eksi x yönüne doğru hareket ederdi. Bu üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı 1 ve 3 C'dir. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz. Aşağıdaki şekillerde bazı hareketler gösterilmiştir. Buna göre 1. K cismin etkilenen sürtünme kuvveti artı x yönündedir. 2. Fatih'in ellerine uygulanan sürtünme kuvveti artı y yönündedir. 3. Zeynep'in kızağına uygulanan sürtünme kuvveti eksi x yönündedir. Yargılarından hangileri doğrudur? Evet, çözümüne başlayalım. Arkadaşlar üst üste olan cisimlerde aradaki sürtünme kuvveti çift yönlüdür. Etki tepki kuvveti gibidir. Büyüklükleri aynı ama yönleri zıt. Peki L cismine bir bakın. Bu tarafa doğru F kuvvetiyle çekiyoruz. Hareketin ters yönüne doğru L cismine bir sürtünme kuvveti etki eder.
Aynı sürtünme kuvveti K'ya ters yönde etki eder. Bu tarafa doğru. Peki birinci yargımıza bakalım. K cismini etki eden sürtünme kuvveti artı X yönüne doğrudur. Üst üste cisimlerde üstteki cismin hareketini sağlayan sürtünme kuvveti ve hareket yönünde olur. 1 doğru. 2. Fatih'in ellerine uygulanan sürtünme kuvveti artı Y yönündedir. Arkadaşlar Fatih halattan yukarı doğru tırmanıyor. Peki ağırlığı aşağı doğrudur. Eğer ortamda sürtünme olmasaydı direkt aşağı doğru kayardı. Arkadaşlar yukarı doğru sürtünme kuvveti etkili. O sürtünme kuvvetinden dolayı yukarı doğru tırmanıyor. İkincisi doğru. Peki Zeynep'in kızağına uygulanan sürtünme kuvveti eksi x yönündedir. Arkadaşlar yine üst üste olan cisimler aynı L, K gibi düşüneceğim. Bu tarafa gidince arkadaşlar bunu etkeden sürtünme kuvveti bu tarafa doğru. El sürtünme. Peki Zeynep etkeden sürtünme kuvveti de bu tarafa doğru olması lazım ki Zeynep bu yöne doğru hareket etsin. Zeynep'in kızağına uygulanan sürtünme kuvveti eksi x yönüne doğru doğru ama Zeynep'e uygulanan sürtünme kuvveti artı x yönüne doğrudur. Evet, cevap şıkkı buradan hepsi olur. 1, 2 ve 3. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz. Kenan bisiklete gezinti yaparken pedale basarak bisikletin şekildeki gibi artı x yönünde hızlanmasını sağlıyor. Buna göre 1. Zeminin tekerleklere uyguladığı sürtünme kuvveti artı x yönündedir. 2. Havanın bisiklete ve Kenan'ın vücuduna uyguladığı direnç kuvveti eksi x yönündedir. 3. Zeminle tekerlekler arasındaki sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetidir. Yargılarından hangileri doğrudur? Evet, soru çözümüne başlayalım. Tekerlek artı x yönüne doğru ne yapıyormuş? Hızlan hareketi yapıyor. Yani ivmeli hareket yapıyormuş. Arkadaşlar bunu etkeden kuvvetleri gösterelim. Kenan pedale bastığı anda pedali bu tarafa doğru döndürür. Düz bağlandığı için bu da bu yöne doğru ve eş merkez olduğu için tekerlek de bu tarafa doğru döner. Peki mekanik aksam yardımıyla bunu etkeden kuvvet bu tarafa doğru gelir ve ön tekerlek de şu yöne doğru hareket eder. Peki cismin hareket etmesini veya öne doğru gitmesini sağlayan sürtünme kuvvetidir. Sürtünme kuvveti sayesinde cisimler kaymadan dönerek giderler. Peki bunu etkeden kuvvet. Arkadaşlar bunu etkeden kuvvet sadece sürtünme kuvvetidir. O sürtünme kuvveti sayesinde öne doğru artı x yönüne doğru hareket eder. Peki ivme bu tarafa doğruysa bir kuvvet varsa o yöne doğru arkadaşlar sürtünme kuvveti olur. Sürtünme kuvvetinin yönü artı x yönündedir. O zaman zeminin tekerleğe uyguladığı sürtünme kuvveti artı x yönüne doğru da arkadaşlar tekerleğin zemine uyguladığı sürtünme kuvveti tam ters yönüne doğru bu tarafa doğrudur. Buna göre hangileri doğrudur? 1. Zeminin tekerleklere uyguladığı sürtünme kuvveti Artı x yönüne doğrudur. Unutmayın. Dönerek hızlanan cisimlerde sürtünme kuvveti hareket yönünde olur. 1 doğru. 2. Havanın bisiklete ve Kenan'ın vücuduna uyguladığı direnç kuvveti eksi x yönündedir. Arkadaşlar bisikletle Kenan gidince havanın direnç kuvveti onu yavaşlatmaya çalışır. Direnç kuvveti arkadaşlar hareketin ters yönüne doğrudur. Eksi x yönüne doğrudur. Doğru olur. 3. Zeminle tekerlek arasındaki sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvveti midir? Kinetik sürtünme kuvveti. Arkadaşlar kinetik sürtünme kuvveti şudur. Eğer tekerlek kayarak geçseydi etki eden sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetidir. Ama kaymadan dönerek ilerliyorsa sürtünme türü arkadaşlar statik sürtünme kuvveti olur. Bu yanlıştır. Cevap şıkkı 1 ve 2 C'dir.